Almanya, Fransa ekside, İngiltere tek artıda. Diğer taraftan dolar yeniden 2 lira seviyesine yaklaştı. 1.9983, hatta 2 lirayı yeniden gördü. Merkez Bankası bugünü normal gün ilan etti.
Yakın çekim yap.
İstisnai gün ilan etmedi.
Yakın çek.
Tamam.
Normal gün ilan etti.
Şimdi gel çek.
%4,5'tan olmayacak.
Evet arkadaşlar, bugün 25 Ağustos 2013 A&NATUREL tüy yok edicinin sağ tarafta tüylerin daha az olduğunu az önce normal tıraş olduk.
Miktar yönetmeliği 2 Eylül vadeli 1,5 milyar lira tutarında repo ihalesi açtı. Merkez Bankası geçen hafta 21-23 Ağustos tarihleri arasında 3 gün boyunca 2 ay repo ihalesi ek parasal sıkılaştırma uygulamıştı.
Bak sağ tarafta tüyler daha az. Burada belli oluyor mu? Işık vurmuyor değil. Burada daha fazla var. Daha önceki videolarda aylar önce daha önce çekmiştik işte A&NATUREL tüy yok edici ile tüylerin işte nasıl az olduğunu,
Ayrıca bugün Merkez Bankası minimum 350 milyon dolar tutarında döviz satım ihalesi açacağını açıkladı. Saat 16.30'da
Buradan çek.
sağ tarafta işte kullanırken az olduğunu, sağ tarafta ise nasıl fazla olduğunu ise belirtiyoruz.
yapılacak ihale. Merkez Bankası minimum satış tutarı bilgisinin gerekli görülmesi halinde gün içinde bir kere yapmamak kaydıyla yukarı yönde
Aylar önce çekmiştik bunu. Şimdi hem siz hemen ağda vurun.
Evet.
güncelliyor onu da belirtelim.
Sen gel, sen ağda vur.
Dolar 2 lira sınırına gördüğünüz gibi yeniden yaklaştı.
Gel bu tarafa gel.
Cuma günü kapanışa doğru
25 Ağustos 2013.
Yaslan efendim.
gelmişti 2 lira sınırına ve 2 liraya geçmişti, tarihi bir rekor.
Yani ağda sonrası sürülüyor.
Euro'ya baktığımızda ise 2.67 16 seviyesi, orada da yükseliş var.
Normalde biz Türkiye genelinde bunun satışını yapıyoruz.
Orada da bir rekor görüyoruz.
Normalde yani A&NATUREL tüy dökücü vücut aldıktan sonra kullanılıyor.
2.67 31 seviyesine çıktı. Sepet bazında 2.33'ün üzerine çıktık.
Valla
Hemen yorumlayalım. Dolar nereye gider?
burada kahvemiz de geldi.
Bosphorus Capital Genel Müdürü Murat Salar telefon attığımızda.
Bekleme alacağız. Ağda sonrası.
Murat Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Gel ya, yakın çeker misin?
Yakından çekelim.
Bak şimdi her iki tarafı ağdan alacağız.
Dolar yeniden yükselmeye başladı Merkez
Ağdan aldıktan sonra
Ağdanın içinden belli etsin böyle bak.
Bankası'nın açıklaması sonrası.
Kıllar belli ediyor.
tamam böyle.
Merkez Bankası neden normal gün ilan etti?
Yani şimdi özellikle erkeklerin tüy sorunundan dolayı yanaklardan aslında gerçeği söylersek
Yani aslında çok şey nedir onun ismi, standartizasyon
Lazerlere milyarlarca para vermeyin.
ya yok yani lazer dahil, bizim ürün dahil hiçbir ürün aslında dört dörtlük değil.
Beklentilerin haricinde kararlar alıyor. Bugün de öyle oldu.
Yani bu en azından daha pratik, biraz daha pratik, biraz daha ekonomik.
Gözdeki gibi geçen haftanın tamamı
Yani rahat, yani kullanılabilir yani. Şimdi benim yanağımda %70 gibi bir oranda bir azalma var.
neden topladı? Çok anlam veremedik ama yarın Sayın Başkan'ın bir
Yani şimdi herkese de bu hani olmayabilir yani.
Belki daha fazla.
açıklamaları olacak Erdoğan Ajdans'ın.
Bize işte şey abartı olmasın, yalan olmasın.
Orayı bekliyoruz. Ama yani alınan karar sonrası hem faizler oldu uzun vadeli faizlerde hem de sepette bir gerileme gözükmedi.
Burada kuaför arkadaşımız yıllardır tanıyoruz. Bizim diğer Umse Natürel saç ürünü Lamos SİVİLCE kremi de daha önce kullanmıştı.
Dolayısıyla Cuma günü itibariyle 7.45'lere yükselmişti efektif
Bayağı bir etkili olmuştu yani.
Canım benim.
fonlama oranı Merkez Bankası'nın.
Burada bekleme alacağız.
Bugün muhtemelen bu kararı alacaktır.
Ayrıca arkadaşımız 2012 yılında ben uçak kaçırıp cezaevindeyken
Yine de hani çok standartizasyon olmaz,
Bu yine aktifti.
siz askerdiniz.
bir yere bağlamak zor.
Evet.
Sadece etkilerini söyleyebilirim.
Tam bekleyemeyeceğim, fazla abartma ya, şimdi zaten yüzüm kızacak.
Hem kurda ateş öncülde hem de faizlerde, özellikle uzun vadeli fiyatlarda bugün %10 görüldü ki yani takdirde
Burada sizin askerlik alanınıza biz gelelim. Şimdi birazdan asker alanına geleceğiz. Bir bakabilir miyim? Bir çeker
Evet, buyurun.
çok yüksek bir oran.
misin? Tabi burada bekleyeceğiz.
Peki bu yükseliş devam eder mi?
Kahvemiz de karışıyor burada.
Yeniden 2 liraya seviyesine yükseldik.
Ya bu kar nerede askerlik yaptı?
Hakkari.
Hakkari'de maşallah bak.
Yani bu önümüzdeki hafta şu anda hani şu olacak da Geriye döneceğiz diye umut veriyor, vermiyor maalesef.
Hakkari'de askerlik yaptı kardeşimiz. Tabi askerlikte de şey yapıyordu efendim, kuaförlük yapıyordu.
Dolayısıyla
Tabii aynen öyle aferin.
Bu ne? Bu farklı bir yer,
güçlüyse yükselme
O da
farklı bir şey.
olasılığı var.
o
Ne de acaba?
Zaten yeterince değer kaybetti
da o da Isparta.
Isparta he.
gelişmekte olan ülke para birimleri.
Şimdi askerlikten bahsederken şimdi biz arkadaşlar Abdullah Kızay olarak bu ürünlerin gelişmesinde özellikle Uste Naturel saç ürünü, Lamo SİVİLCE kremi 2000 yılında İstanbul'da askerlik yaparken Metris Ulaştırma Alayı'nda 2000 yılında.
Önemli bir hareket oldu. Gelişmekte olan ülkelerin aktifleri ciddi bir biçimde ucuzladı ama şu anda eksik olan bunu geriye çevirecek aksiyonun ne olduğu. Ben kişisel olarak şunu düşünüyorum. Merkez Bankası'nın politika faizi konusunda bir mesaj vermesi gerekiyor piyasaya.
Şimdi Türkiye'nin her iklimi, her coğrafyası bir değil.
Yani piyasanın oradaki içerikle çıkaracak sonuç şu: piyasanın hassasiyetini anladığına dair, gerek politika faizi konusunda piyasa gereğini yapacağına dair mesajın en yakın olacağı taraf politika faizi.
Her insanın mikroorganizması bir değil. Hava iklimden dolayı tüy yapısı olsun, cilt yapısı farklı olduğu için 2000 yılında ben askerlik yaparken orada binlerce efendim acemi yani asker tarafından ürünleri test ederek kullandırdık.
Şu anda %4,5'la devam eden oranın yukarı çekilmemesi mesaj verilmesi belki başkanlık olabilir.
Hatta o zaman isim veriyorum gerçi belki yasak değil. O zaman bizim efendim Tahsin Efendi yüzbaşımız vardı. O zaman Diyarbakır'da yanıma götürdüğüm o SİVİLCE kremi 2000 yılında, bak şu anda 2013 yılındayız.
Çünkü efektif fonlama zaten bunun çok üzerinde. Ama tek başına durdurmaya yeter mi bu kararının? Yetmeyecek çünkü aslında işin kaynağı yurt dışındaki gelişmeler.
2000 yılında Lamo SİVİLCE kremi o zaman götürmüştü. O zaman çocuklar kullandığı iyi geldi.
Oraları püskürmek gerekiyor.
Ben askeriyede acemi arkadaşlara ücretsiz bir şekilde ürünü vererek onların hem tedavi olmalarını hem sağladım.
Muhtemelen Merkez Bankası gereken adımları attıktan sonra bu kısmına bakılacak. Aktifler yeterince uygun fiyatlara geldikten sonra döviz yeterince alçaldıktan sonra yurt dışında yatırımcıların önce dövizle başlayarak sonra bono tarafına yansıması, sonrasında hisse senedi tarafına bir giriş olması beklenebilir.
Hem de İstanbul'da işte Esenler Atış Alanı'ndaki bir erkek kuaförü arkadaşımıza depoları kullanarak çarşı gezimde Aksaray'da, Bayrampaşa'da ve Taksim'de erkek ve bayan kuaförde o zaman satışta yapıyorduk.
Çok teşekkürler. Borsa Capital Genel Müdürü Murat Sağat telefon hattımızdaydı. Piyasalardaki gelişmeleri değerlendi.
Tabii ürünün özellikle herkesin tüy yapısını orada geliştirmiş olduk.
Dolar yeniden 2 lira sınırına yükseldi.
Türkiye genelindeki farklı ciltlerle ilgili.
Güne 1.9875 seviyesinden başlamıştı.
Ve şu anda A-NATUREL tüy yok edici losyon yani dünyanın en iyi tüy azaltıcı ürünü diyebiliriz.
2 liraya çıktı. Merkez Bankası normal günü ilan etti. Faizde ise yeniden çift haneye çıkardı. Ocak 2012'den bu yana gösterge faiz çift haneye çıktı diyebiliriz.
Ama abartmadan anaturel dahil, lazer dahil. Ben şimdi daha önce lazer de kullandım, birçok ürün de kullandım.
Evet, ekonomideki ve piyasalardaki gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz.
Dört tutup bir kere hiçbir ürün yok.
Yayınımız haberleriyle devam ediyor.
Fazla yana atarım. Her şimdi bunları ağdayı kaldır, evet.
Kılları çekip ağdayı göstereyim. Ağdanın içindeki kılları göstereceğiz şimdi.
Ağdayı göstereceğiz.
Gel sen de bakayım.
Biraz tikim var, biraz korkabilirim.
Çok fazla gerek yok. Bunları burada hafiftir.
Evet, burada fazla ağrımadı. Burada tüyler bak yine var arkadaşlar.
Şuradaki
Bak şimdi tüyler var. De yok yani ana türe tüy yok edici de mesela tüyler var.
göster tüyleri ağda.
Sağ tarafta hani tüylerin az olduğu sürede.
Bir de burayı, bir de burayı, bir de burayı.
Oo, burası ağrıyor ya.
Hamit orayı çekme, orayı çek.
Çek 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 burayı çek, buraya çek oğlum.
Spordaki gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız.
Çoktur ağrıyor.
Galatasaray Spor Toto Süper Lig'in ikinci haftasında
Buradaki daha fazla.
Farka bu.
puan kaybını Bursa deplasmanında
Epey ağrıdı.
Bir de yüzde kalanlar.
yaşadı. Bursaspor'la 1-1
Bu
Daha fazla işte.
berabere kaldı deplasmanda.
anatürel kullanılmamış yer yani. Kılların kanatları.
Galatasaray'ın golünü Burak atarken Bursaspor'un golünü Enes attı ve Enes
Çok ağrıyor ağrı bak.
Bak oraya bir ilave oraya
Süper Lig tarihinin gol atan en genç futbolcusu olarak
Ekstra bir çözüm daha bulacağım. Şimdi
Orayı da buraya.
da tarihe geçti.
Orayı yan yana getir onları. Yan yana getir onları.
getir bak hala tüy var demek ki arkadaşlar.
Anatürel kullanılmamış tarafta tüy var. Kullanılan tarafta bir tüy bile kalmadı.
İlk yarıda iyi oynayan bir Galatasaray var,
Yani var bir tüy derken birkaç tüy mutlaka var.
Burada yok.
gol bulan bir Galatasaray var.
Burada bir şey yok.
Şimdi arkadaşlar farkı da farkı görün.
İkinci yarıda diğer tarafta iyi oynayan bir Bursaspor var.
O yüzden skorun adil olduğunu düşünüyorum.
Kullanılmış, kullanılmamış.
Bundan farka bakın mesela, yakın bir getirsene mesela.
Ama tabii ki bir yıl daha buradan galip gelemeden ayrılıyoruz.
Yani fark var ha.
O da ister istemez tabii ki bizi üzüyor.
Mesela %70 mesela bunları sayarsak bunlar mesela örnek 20-30 tane varsa bunlar 70-80 tane var örnek diyorum.
Benim buradaki 3. sezonum. Ne yazık ki buradan galip ayrılamadım. 3 tane oyuncu değişikliğimiz. Önce Drogba'yla başladık maçımız. İkinci yarı demin de söylediğim gibi iyi oynayan, iyi başlayan ve oyuncu her geçen dakika daha büyüyen, daha iyi top oynayan bir Bursaspor vardı.
Yani sonuç itibariyle tamamen yok olmuyor. Bir de eskisi de aslında sık da ben kullanmıyorum. Bak bir sefer adır ikinci defa tabi alınıyor.
Daha fazla üzerimize gelen bir Bursaspor vardı. O yüzden artık o dakikadan sonra iki tane forvetle oynamak biraz lükstü bizim
Tekrar kullanılmış.
Hala da var yani tüyler daha var.
için.
Ağda tabi elimize yapıştı burada.
Orta sahayı biraz daha kalabalık tutmamız gerekiyordu. Bursaspor'un kanatlardan gelmesini engellediğimiz için araya bir orta saha koymamız gerekiyordu.
Şimdi arkadaşlar daha önceki çekimlerle de sizlere kanıtladık. Anaturel tüy yok edicinin tüyleri azaltılır.
Burada da tercih hakkımızı Drogba yana kullandık.
Özellikle erkekler özellikle efendim işte yana bölgesinde rahatlıkla kullanabilir.
Drogba'yı çıkartıp tek forvete dönüp orta sahayı biraz daha kalabalık tuttuk. Onun haricinde gelen bir Bursaspor golü bir gol oldu.
En önemlisi özellikle yaz ayında vücuttaki tüyler.
Biraz daha ileride bize top tutabilecek, biraz daha sonuca gidebilecek, topu ileriye taşıyabilecek oyuncular tercih ettik.
Mesela ben vücuttaki tüyümü almıyorum kardeşim. Yani normalde açıkçası bir erkeğin tüylerini almasına normalde karşıyım ama bizim yoğun müşterimiz de bu arada
Emre gibi, Erman gibi. Bu tip değişiklikler yaptık.
Denize giren, suya giren.
ağzına bir şey kaçtı.
Evet.
Bu arada yoğun kullanan erkek arkadaşlar vücudunda aşırı tüylerden dolayı yaz ayında efendim şeye falan girince, denize girince rahatsız oluyorlar.
Yani kendi sahasında iyi oynayan bir takımdı. O yüzden gelen bir puan var. Yani bir puan da olabilirdi, 3 puan da olabilirdi, galip de ayrılabilirdik ama takımın gösterdiği performanstan genel olarak memnunum.
Ama en önemlisi sporcular. Bu arada şu anda çeker misin?
Arkadaşlarımın gösterdiği performanstan. O yüzden bu puan benim için önemli bir puan.
Daha önce de Galatasaray PAF takımı da bizim ürünü kullanan futbolcu arkadaşlar vardı.
Beraberlik. Artık bu maçı bir kenara bırakıp önümüzdeki Eskişehir maçına odaklanmamız gerekiyor.
Şimdi özellikle sporcuların vücudunun efendim gelişmesi için anaturel tüy dökücü kullanıp tüylerden efendim kurtuluyorlar.
Takımımız adına çok çok sevinçliyim.
Yani mesela aşırı tüylerden.
Geçen hafta içerisinde çok iyi çalıştık.
Şimdi hani lazer olmuyor, ağda olmuyor, jilet olmadığı için özellikle vücut bölgesinde anaturel tüy yok edici ile birlikte tüy yok edici de kullanınca tüyler azalıyor.
Galibiyet olmasa bir beraberlik çıkardık bu maçta. Natürlich möchten wir zu Hause gewinnen.
Nasıl kullanıyorlar?
Yine %100 dese ki efendim yok ediyor, azaltıyor bir kere yalan.
Takımımız kendi sahamızda kazanmak istiyordu. Takımımız sonuna kadar
Tabii.
Nedir?
galibiyeti kovaladı.
Yani %100 hiçbir yöntem,
Kamu
Yalnız bize birkaç pozisyonda daha dikkatli olmamız gerekiyordu.
hiçbir ürün bir kere dünyada yok ama hali hazır piyasanın en iyisi diyebiliyoruz. Şöyle kullanıyoruz benim bir adam.
Kimin golünü
Tabii çalkalı ondan sonra ağda olan bölgeye sürülüyor.
kupası daha önemliydi.
Bu arada size yansımayan bir şey var.
Teşekkür ediyorum.
Yanma, hafif bir yanma hissi veriyor. Vücutta bazen fazla oluyor. Onun için zaten vücut için ekstra bir koruyucu krem de veriyoruz. Şimdi az önce kamerayı çeken Hamit kardeşimiz bir kendini çeker misin önce aynadan? He tamam, fazla abartma, çok yakışıklı değilsin. Hamit kardeşim dedi ki ya abim benim bu ürün buradayken bizim yanlışlıkla birisi içerse falan bir şey olur mu dedi. Şimdi biz bunu madem yalan değilse %100 doğal efendim organik diyoruz. Ve tüy yok edici. Hiçbir ürün %100 organik olamaz. %100 doğal olamaz. İçinde koruyucu kimyasal da bak bizimkini ben size göstereceğim. Bak arkadaşlar. Biraz acı, biraz ekşi olabilir ama %100 doğal. İçeyim mi tamamen? Şimdi biraz çılgınca olmasın. Şov da burada yapmıyoruz. Biz gerçeği anlatıyoruz. Daha önce de içtim. Dünyanın en etkili saç ürünü Usse Naturel'i de ben içtim. %100 doğal, %100 helal. Bu da %100 doğal, %100 helal. Ekmek kahve var. Kahve ki burada. Kimi girmesin.
Arkadaşlar şimdi %100 doğal, organik, %100 de kesin etkili olmasa da sonuç itibariyle bir şey kullanacağız. Zaten sonuç itibariyle zaten sizleri kandıracaklar. İnternette, televizyonda bir şey alacaksınız. Paranızı boşa vereceksiniz. En azından bizim bu ürün, Usta Naturel diyoruz, doğaldır.
Anatural propolis suyu.
Bak kahvemize de koyduk. Biraz çok tuhaf gelmesin. En azından az önce gördüğünüz günlük çekimlerle, bak mesela bugün 25 Ağustos, 24 Ağustos'un da video çekimi var. 23 Ağustos'un da video çekimi var. Günlük çekimlerle biz size A&NATUREL'in etkisini size kanıtladık. Ha şimdi ben Usta Naturel saç ürünü derken şimdi arkadaşımız askerde özellikle birçok arkadaşa kullandı. Askerden önce de kullandırdı. Şimdi kendi yüzünde kel kullanıyor. Şimdi benim ürünleri hep kendi yüzümde efendim deneme yaptığım için eski videolara bakılırsa da belki benim yüzümde biraz farklılıklar var. Anormal şeyler var. Şimdi cilt ürünü kendi yüzümde deneme yapıyorum. SİVİLCE kremi değil ama yani yüzümde mesela bir iki günde SİVİLCE çıkartıp sivilceyi de yok edebiliyorum. 6-7 ay önceki videolarıma dikkati bakılırsa yani Ocak, Aralık şurada bazı bölgede tüy efendim hiç yoktu daha önce.
Bomboş.
Bomboştu daha önce. Burası ayrıca daha önce. Yani söylemek istediğim yani daha önceki videolara bakılırsa, incelenirse zaten birçok arkadaşlar özellikle bizim bu ürünleri alan, A&NATUREL'i alan arkadaşlarımızın çoğu zaten eğitimli insanlardır.
Çukurdu.
Avukatlar, doktorlar, polis ve Türkiye'nin 81 ilinde dünyanın 5 kıtasında Türk olup Türkiye içinde gelip alıyor efendim.
İslam.
Danimarka'dan mesela, Finlandiya'dan bir tane Siirt Eroli kardeşimiz tatil yani izne gelip Türkiye'ye gelip aldı. Almanya'da zaten yoğunluk var. Hatta efendim Uganda'da bile, Uganda gibi Afrika'nın ülkesinde orada bile bir Türk yani elçisine orada bir çalışan bir arkadaşımız Antalya'daki bir otele gönderdik.
Mazlap ilçesi.
Onun dışında efendim yani zaten dağılmış Rusya, oradaki bütün hemen efendim işte Azerbaycan'dır, İslam, Türkmenistan'dır, Kırgızistan'dır, oradaki bütün yani ülkelere vermişiz. Ondan sonra efendim özellikle Birleşik efendim Arap Emirlikleri, Yeni Zelanda'dan, Avustralya'dan yani dünyanın 5 kıtasında da bu ürünü kullanan var efendim. Biz abartmıyoruz. Gerçeği anlatıyoruz, natural anlatıyoruz. Doğal anlatıyoruz. Ürünümüz doğal natural, biz doğal natural. Abdullah Kızılay'ı Google'e yazın. Bir anormal yaşantı olabilir ama bizim asla para için kimseyi kandırma lüksümüz yok kardeşim. 25 Ağustos 2013 arkadaşımız da çekim yaptı bu arada. Evet, şey yapalım, çekime son verebiliriz.
Teşekkürler. Hamit Bey.
Evet, iyi günler.